Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Shrek'in otelinde 5 gece 2 oynuyoruz.
Hi, can I get a room for 5 nights, please?
Daha birincisini oynamadık lan bunun.
Sure, we have an empty room on the second floor.
Tamam kardeşim. <laughs> Oğlum. Oyunu kontrol etmek bayağı zor. Mobili bulmak bu arada çok zor oldu diyemem. APK sitelerinden indirilmez. Sen nereye gidiyorsun amına oğlum?
I need to take a dump before sleep.
Evet, sıçmadan yatamayız. Bu zaten önemli bir şey. Abi o kadar korku oyunu oynadım.
Excuse me, where is the toilet?
Bunun kadarını yani aga rezalet demeyelim, mükemmel bir korku oyunu.
The toilet is over there. Don't you dare pissing on the walls.
Ne diyor oğlum? Hemen Shrek bana kızacak. Tövbe estağfurullah. Ne diyor oğlum? Abi 10 Kasım'a da yaklaşıyoruz. 10 Kasım video gelmeyebilir arkadaşlar. Atatürk'e saygı duruşu için. Huzur için gelsin abi. Aha! Buradaki ben şimdi Naga çoğu filmini izlemedim. De izleyemem. İzlesem de kaçak siteden izlerim. <laughs> Şşt, Shrek ben senin niye filmini izleyeyim oğlum? İzlemedim ben.
Last night you took a big dump in my toilet.
Oo şerefsize bak. Oo ne diyor oğlum?
Now you have to help clean up the toilet floor.
Bu kadar korku oyunu oynadım. Bunun kadar boktanını hiç görmedim desem yeridir. Diyecektim de aga. Korkutması güzel. Gerilim mükemmel, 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 mükemmel. Her şey aga mükemmel. Oyunu Play Store herhalde bilmiyorum abi. Bana sormayın gelip yoksa. Ben bunun mobilini bulmak için çok zor uğraştım. Şu an saat abi kaç saat? Görüyorsunuz işte. Saat şu an 13. Yani aga 11 aga 19. Ben şu an bu videoyu bu saatlerde çekiyorum. Allahu Ekber. Shrek abi selamun aleyküm. Bundan sonra abi sıçmadan yatmam. Niye sıçayım zaten? Oh my god. Abi. Ananı satayım.
Who was that?
Zaten abi oyunu kapak fotoğrafını.
I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the paintings.
Tamam efendim. Tamam efendim. Oyunun kapak fotoğrafına hapşıranı da ekle.
Oh no, what have I done? I should do something.
Seslendirmeler altın bok ödülünü bizden almıştır hocam.
Oh, that was close. Who could it be? Hi, how can I help?
Just checking in.
Hoş geldin.
There's some noise coming from upstairs.
I didn't hear anything.
Tamam Shrek'cim, anladım.
Are you sure?
Okey.
Yes, everything is fine.
All right. Good night.
Anladım. Oh be, en sona salmayacak sandım. Şerefsize bak.
Abi özür dilerim. Abi ben direkt kaçıyorum. Abi beni bu otelden kurtarın. Ben abi FNAF'ın mekanını tercih ederim. Pizza istedim.
I want to sit down and eat my food.
Çizmeli kedi. Aga be, ikinci filmde vardı bu.
Hey, how are you doing?
Biz bunun filmini de izlemiştik. Mobil oyun için güzel, mükemmel, mükemmel. Abi selamun aleyküm. Birincisini de oynarız aga. İsterseniz tabii ki. Ya FNAF abicim. Aha. Oy shut up the fuck. Abi neredesin? Oyun benden altın bir bok ödülünü alacak da orası. Of eşek reis.
Did you do this to my great, great grandpa picture?
Abi özür dilerim. Abi Allah rızası için bana bir şey yapma abi.
I have had enough of your troubles. Now you must pay this off by working a night. Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Tamam abi. Peki abi. Bu senin dedesinin fotoğrafı dedi. Amına. Ben niye acaba mal gibi Shrek'in otelinde kalıyorum anlamıyorum. Ay. Abi. Bruh. Bu videoyu çekmeden önce abi Ballican izlemiştim. Keşke o Ballican abimi dinleyip bu oyunu çek.
Hey, how are you doing?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Bunu niye alamıyorum? What the hell? Ya bu ne amına koy. Zaten Shrek ayrı, bu ayrı. Sonra da abi Giga Chat geliyor. Neyse abi spoiler verdim. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Tamam Shrek abicim. Ben
Good boy. Now you can go sleep.
eyvallah. Abi şey yapmayı bilsem aga yapacağım. Evet. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Ekber, Allahu Ekber. Ananı Shrek. Senin ben ebenin amının amını siktiğimin Shrek'i. Şimdi Giga Chat gibi göstereceğiz.
Ah, I feel strong.
Anam, şu an tüylerim diken diken. Kral. Ha?
I feel weak again.
Reis selamünaleyküm.
Oh my God, you're alive! Thank God. Let me see if I can find something to let you free.
Şu an tüylerim diken diken. Kral geliyorum. O kadar güçlendim ki Shrek'in dedesinin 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 dedesinin.
It says on the back to know I might overdose.
Yanlış bir şey seçmemişimdir çünkü benim İngilizcem iyi değil.
Here, take this energy drink and drink it.
Ananı satayım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aha. Shrek geldi. O çocuklu Gasly. Boss fight. Bir kapışında boss fight görelim. Lan Basri ile Fahri'den, yani Flambo ile Banban'dan sonraki göreceğimiz. Helal olsun lan. O adam reis boss. Gerçekten. Ne? Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eğer isterseniz bunun birincisini de oynayacağız. Hoşça kalın, selametle kalın. Mobilini APK sitelerinden indirdim. Bay bay.